Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda C Sharp nokta net'te Object Oriented programlama teknolojisinde Constructor kavramını inceliyor olacağız. Değerli arkadaşlar, bir e, sınıftan nesne üretirken çalışacak olan ilk metoda Constructor diyoruz. Constructor'ın Türkçesi oluşturucu metot sevgili arkadaşlar. Bu isimden de anlayacağınız gibi bir sınıftan nesne üretim esnasında e, az önce de bahsettiğimiz gibi ilk sırada constructor metodu çalıştırıyor, çalıştırılıyor. Öncelikle isterseniz hemen bir sınıf oluşturarak constructor örneğimizi görelim. Yeni bir sınıf ekledim ve sınıfımın adı <clears throat> pantolon olsun. Farz edin ki arkadaşlar bir <clears throat> e, giyim mağazasında, giyim ürünleri satan bir mağazada çalışacak bir uygulama yazıyoruz. Öyleyse her kıyafet türü için bir nesne oluşturmaya karar verdiniz ve pantolon sınıfınızda bunlardan bir tanesi. Şimdi e, pantolon sınıfınızda değerli arkadaşlar birkaç tane özellik olacak. Bunlar örneğin türü, tür, ardından renk ve fiyat bilgisi olsun. Fiyat. Evet. <clears throat> Normalde değerli arkadaşlar, eğer siz bu pantolon nesnesinden şu anda türetirseniz, şöyle ki pantolon pants eşittir new pantolon diyelim. Bu pant nesnesinin türü şu anda hiçbir şekilde belli değil. Ancak ben uygulama geliştirici olarak şunu isteyebilirim. Hiçbir şey belirtilmese eğer, belirtilmezse eğer pantolon türü kumaş pantolon olarak algılansın diyebilirim. Bakın şu an message box boş. Çünkü hiçbir yerde hiçbir şekilde e, bu e, pantolon üretildiğinde fiyatının ya da türünün ne olacağını, varsayılan olarak ne olacağını belirtmediniz. İşte değerli arkadaşlar, belirtebilmek için bunu Public Access Modifier ile tanımlanmış ve sınıfınızın adıyla aynı ismi taşıyan bir yapı inşa ediyorum. Bu aslında bir metot arkadaşlar ve geriye kendi sınıfından türeyen nesneyi döndürüyor. Evet, şu anda görmüş olduğunuz değerli arkadaşlar, constructor, varsayılan constructor dediğimiz bir tür. Ve ben bu varsayılan constructor'da, ki varsayılan constructor'dan kastımız parametre almayan constructor'dır. Burada değerli arkadaşlar, örneğin türün varsayım olarak kumaş olduğunu belirtebilirim. Ya da <clears throat> renginin de gri olduğunu belirtebilirim. Evet. Bu kez arkadaşlar çalıştırırsam eğer, siz hiçbir şey belirtmediğiniz halde pantolonunuzun türü kumaş olarak algılandı. İlk çağırdığımızda boştu hatırlarsanız. Sevgili arkadaşlar, <clears throat> buradan şu sonuç ortaya çıkar. Siz herhangi bir constructor yazmasanız dahi e, Object Oriented terminolojisinde nokta net Framework'te mutlaka bir varsayılan constructor vardır. Çünkü bunu yazmanız, bunu yazmanızın, şu ekranda gözüken kısmı yazmanızın sebebi arka tarafta varsayılan bir constructor'ın var olması. Şimdi constructor'da ben şöyle bir şey isteyebilirim. Tabii ki ihtiyacıma göre bunun sayısı artabilir de. Public pantolon. Tabii bu arada bunun kısa bir yolu da var sevgili arkadaşlar. Onu da göstermek istiyorum. Ctor snippet'ini tab tab şeklinde kullanırsam constructor'ı yine oluşturabiliyorum. Evet. Fakat bu constructor'ımın arkadaşlar parametre almasını istiyorum. String tür diye bir parametre alsın ve sizin dışarıdan belirttiğiniz bu tür tür özelliğine atansın istiyorum. Bakın, programcıya artık değerli arkadaşlar şöyle bir şans vermiş oldunuz. Pantolon pantolon eşittir new pantolon diyorum ve parantez içerisinde bu kez, daha doğrusu açıklama satırında one of two şeklinde bir açıklama belirliyor. Birincisi sizin varsayılan constructor'ınızı temsil ederken ikincisi ise az önce yazmış olduğumuz parametreli constructor'ı temsil ediyor. Yani constructor'larda normal metotlar gibi overload edilebiliyor. Böylelikle siz burada Türe kot deme şansına sahip oluyorsunuz. Ekstra bir satırda pantolonun türünüzü belirtmek yerine belirtmenize gerek kalmadan Constructor'da bunu söylemiş oldunuz. Haliyle messagebox nokta show part iki nokta özür dilerim pantolon nokta e, tür dediğimde kot cümlesinin karşıma geleceğini görebilirsiniz. Evet, ikinci pantolon nesnemin türü kot olarak karşıma çıkmış oldu. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda Object Oriented'de Constructor kavramını görmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.